Herkese merhaba. Hikaye bundan 7 yıl önce başladı. İlk defa TEDx'i izlemeye gittiğimde sahnedeki insanlara aşık olmuştum. 7 yıl önce şu oturduğunuz yerde ben de oturuyordum. Ve bir gün çıkar mıyım diye kendi kendime düşündüm. Sağ olsunlar tek başına değil ama yanımdaki arkadaşlarım, dostlarım, eşim, çocuğum, herkes dedi ki yaparsın. İyi bir şey yapmak için inanmanız lazım, believe. Daha iyi şey yapmak için sabretmeniz lazım. En iyisini yapmanız için de vazgeçmemeniz lazım. Bu üçü 7 yıl sonunda beni bu sahneye getirdi. 2018'de Karabük Üniversitesi'ne geldim konuştum. 2021'de Karabük Üniversitesi'ne geldim konuştum. 2025 yılında bu sahnedeyim. Çok teşekkür ediyorum. Fütürist Alvin Toffler'ın sözüyle başlamak istiyorum. Cahilliğin tanımını değiştirdi artık. Eskiden bilgiyi öğreniyordunuz ve o bilgiyi hayatınız boyunca kullanıyordunuz. Çünkü bilgi tekrar etmiyordu. Yeni bilgiler öğrenmeniz zordu. Alvin Toffler diyor ki cahillik yani eskiden cahillik okuma yazma bilmeyenlerindi. Okuma yazma bilmiyorsanız size cahil diyorlardı. 21. yüzyılın cahillerini öğrenemeyenler, öğrendiklerinden yeri gelince vazgeçemeyenler ve yeniden öğrenemeyenler olarak tanımlıyor. Ve baktığınız zaman learn, unlearn ve relearn kavramını yapıyor. Ve siz hayat boyunca öğrenebilirsiniz. O yüzden günümüzde 21. yüzyılda etrafımıza baktığımız zaman öğrenemeyen insanlara şöyle cahil diye bakıyorum. Nasıl öğrenemez bu kadar çok bilginin içerisinde? Biraz literatür araştırması yapınca bizim öğrenmeyle ilgili sıkıntılarımız var. Yani sizin yaşınız 20 ile 30 arasındaysa bir şeyler biliyorsunuz. Ama ondan sonra ömür boyunca, yaşam boyunca hep öğrenmemiz azalıyor. Özellikle en alttaki çizgi bize şunu söylüyor. Öğrenmeyi öğrenmek. O en düşük. Onu yukarı kaldırmamız lazım. Yani bize dezavantaj yaratıyor, bize tehdit yaratıyor zaten hayat. İkincisi, bilimsel olarak baktığınız zaman beyin kelimeleri belli bir yaştan sonra daha fazla öğreniyor, 60'lı yaşlara kadar, ama kelimeler ondan sonra azalırken beyin şöyle çalışıyor, öğrendiklerini unutarak gidiyor. Başka bir literatürde bize diyor ki 6 yaşına kadar çok şey öğreniyoruz, 10 ile 12'li yaşlarda bayağı şeyler biliyoruz ama ondan sonra baktığınız zaman aşağıya doğru bir eğri var. Ve en alttaki gri eğri ise tam tersi, işte biz yaşlandığımız zaman demans, Alzheimer gibi hastalıklarla daha fazla unuttuğumuzu söylüyor. Yani etrafımızda her şey bize tehdit. Bu kadar unuturken, bu kadar öğrenmeyi azaltırken, beynimiz bize karşı bunları yaparken bizim ne yapmamız lazım? Bizim buna karşı bir direnç oluşturup yukarı çıkartmamız lazım bu yükü. Peki nasıl çıkartırız?
Rönesans deyince polimat insan geldi aklımıza. Yani multidisiplinli insanlar ve ben sosyal sermayeyi şöyle tanımlıyorum. Manyetik alan formülü var, TAE kuralı. Diyorum ki ilk önce etrafınızdaki insanları çeşitlendirin, onları kaliteli yapın, onları da sayısını artırın. Ve etrafımdaki arkadaşlarımla konuştum. Sosyologla konuştum. Sana dedim Rönesans deyince, yeniden doğuş deyince hangi kelimeler aklına geliyor? Bir renkle tanımladım onu, söylediği kelimeleri. Sonra psikolog arkadaşımla konuştum. Onun söylediği kelimeleri tanımladım. Sonra bilimle konuştum, sistemle, mühendislikle, fizikle konuştum. Onları tanımladım. Tarihe baktım. Hangi kelimeler? Şimdi tahtaya, yani şu duvara, şuraya, sunuma 7 çarpı 7, 49 tane kelime yazdım. Bazıları kesişti, bazıları kesişmedi. Ama baktığımız zaman bir sürü kelime var. Varoluştan benliğe, mücadele etmekten sabra, netlikten işte özgürlüğe, motivasyona, cesarete. Baktığınız zaman insan bunların hepsine dokunması lazım. Ama herkes her şeye dokunamıyor. Ve buradan bir reçete çıkartmak lazım, bir formül çıkartmak lazım. O beynin aşağıya giden eğriyi nasıl yukarı çıkartacağım diye. İşte birkaç tane formül çıkarttık. KendİNOVASYON formülünü çıkarttık. Dedik ki merak artı merak çarpı cesaret bölü konfor alanı sizi yukarı taşır. Eğer konfor alanınız yüksekse gidemezsiniz ki. Payda büyüdüğü zaman gidemezsiniz. Ya da tutku çarpı ısrar bölü bariyer. Bariyerler var. İç bariyeriniz var. Dış bariyerden daha önemli. Ya da bilinç çarpı irade bölü acı. Acı çekmeye katlanamıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Zaten yapamazsınız. Yalnız bu formüller herkese göre değişiyor. Yani birisi bir formülü yaparken bir diğer insan başka bir formüle gidiyor. Yani formülleri insanların kendileri yazması lazım. Bu formülleri kendileri çıkartması lazım. Ya da aktivasyon kuvvetinin içsel dirençten fazla olması lazım ki sizi yukarı taşısın. Kendi inovasyonunuzu yaratırsınız. Velhasıl Rönesans deyince Mona Lisa'nın tablosunu koymak istedim. Neden? Rönesans deyince aklıma bu geliyor. Ama ben kendi formülümü nasıl yaratırım diye buraya baktım. Da Vinci'nin şifresi var burada. Görebiliyor muyuz? Şifreyi görebiliyor muyuz? Tıklayalım. Şimdi görüyor muyuz? Altın oran. Yani doğadaki mükemmelliyeti matematiksel olarak formülü haline getirmişler. Yani matematiksel olarak tanımlanması bu. O zaman biz de kendi matematiksel formülümüzü, yani mükemmelliyetliğin kendi formülümüzü yaratalım dedik. Ve dedik ki biz eğer KendİNOVASYON yapmak istiyorsam, değişmek istiyorsam, gelişmek istiyorsam friksiyonla başlamam lazım. Yıkmam lazım kendimi, acı çekmem lazım belki. Benliğimi yeniden yaratmam lazım. Sonra aksiyona geçmem lazım. Aksiyondan sonra koalisyon oluşturmam lazım. Tek başına olmuyor bazı şeyler. Etrafınızdaki 5 insanın ortalamasısınız, boş yerine söylememişler. Yani bir birlik oluşturmam lazım ve koordine etmem lazım. Koordinasyon. Ondan sonra da dönüşümü gerçekleştirmem lazım. Transformasyon. Benim kendi dönüşümümde etraftaki arkadaşlar birlikte böyle oldu.
Ve biz şuna karar verdik. Yaşam boyu potansiyel gelişim doğrularını çıkarttık. En büyük israf insanın kendi potansiyelini gerçekleştirememesi. Hepimizin ayrı ayrı potansiyelleri var ve biz bunları ne kadar gerçekleştiğimiz oranda gidiyoruz. Küçük bir örnek vereceğim. İş hayatına başladım. Japonlarla ikinci haftam. Nobunaga-san çağırdı. Masada oturuyoruz. Hakan dedi, 100 üzerinden kaçsın? Nasıl bir sorudur bu ya? Daha 23 yaşındayız. 100 üzerinden kaçsın ne demektir? Anlamadım. Anlamadığımı anladı. Ya dedi ki o ilkokul, ortaokul, üniversite bir şeyler öğrendin sen dedi. Diyelim ki 100 üzerinden 20'sin. Sen nasıl ölmek istiyorsun dedi. 20 ile mi? 30'la mı? 50 ile mi? 100 ile mi? İki günü bir olan zarardadır demiş. O yüzden her gün kendine bir şeyler eklemen lazım dedi. Bu eklediğinin ölçüsünde potansiyelini gerçekleştirirsin dedi. Ve biz de 3 tane grafik yaptık doğru. Mesela çocukluk kısmında bu grafiklerin üçü de aynı. 7 yaşına kadar, 6 yaşına kadar, 8 yaşına kadar aynı eğriyle, aynı açıyla gelişiyoruz biz. Çünkü baba bu ne, baba bu ne diye merak ediyoruz ve soruyor ve öğreniyoruz. Ondan sonra ikinci kısım okul evresi. Burada doğrular ayrılıyor işte. Eğer siz güven doğrusunu alırsanız hayatınızın sonunda 22 ile ayrılabiliriz. Yaşam öyle bitiyor puanınız. Ama biraz kaizen doğrusu dediğimiz, her gün biraz geliştiğimiz, kendimize bir şey eklediğimiz bir doğru olursa 48'de ayrılırız. Eğer kendi inovasyon doğrusu, her gün kendi içimizde inovasyon yaparsak potansiyelimizin hepsini gerçekleştiririz. İşte tercih sizin. Ben bunları yapmak istemiyorum, kimseye dokunmak da istemiyorum, kimse de bana dokunmasın derseniz konfor kafesinde kalırsınız. Ve ne yazık ki birçok arkadaşımız konfor kafesinde kalıyor. Peki bunu böyle koydum, ondan sonra tercihler yaptım. Yani baktığınız zaman okul hayatı, üniversite hayatı, iş hayatı, olgunlaşma evresi ve emeklilikte insanlar farklı doğruları seçebilir. Mesela tercih 1'de baktığınız zaman yani Kaizen doğrusunu seçmişler okulda, üniversitede, iş hayatında. Ondan sonra hani olgunlaşma ve emeklilikte biraz daha güven alanında kalmış. Arkadaşımız 38 puanla tercih 1 skoru tamamlamış. Tercih 2'de baktığınız zaman ilk önce güven alanında nasıldır bu? Mesela okulda annesinin babasının yanında gitmiş, evine gelmiş, yemeğini yemiş, çok fazla bir şey yapmamış. Ama ondan sonra üniversite şehir dışına çıkmış ilk defa. İş hayatında ilk defa yeni şeyler öğrenmeye başlamış, kendini geliştiriyor ve ondan sonra biraz geliştirelim demiş, 57 puanla geçmiş. Tercih 3'e bakarsanız kendi inovasyonu okulda ve ondan sonra biraz Kaizen, sonra kendi inovasyon yapmış 89. Yani potansiyelinin %89'unu gerçekleştirmiş. Şimdi bunları niye anlattım? Benim kendi inovasyon grafiğim nasıl acaba?
7 yaşına kadar aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Hatta bana sorarsanız biraz daha fazla. Neden? Almanya'dan 40 günlükken annem babam beni getirmişler. Babaanneye dedeye bırakmışlar ve gitmişler. Hadi yaşa. 40 günlük. İlk defa babaanneyle dedeye tanışıyorsun. Lohusa bir anne seni bırakıyor. Yani biraz daha mücadelemiz fazla olmuş ama ben yine aynı eriyle gidiyorum. Ondan sonra okul hayatı, Samsun Bafra'da okuyorum. Samsun Bafra'da okurken babaannenin yanındasın. Emanetsin sen. Her şeyine karışıyorlar. Çünkü niye emanetsin? Emanetin canı burnundadır. Değil mi? Hiçbir şeye izin vermiyorlar. Güven alanındasın. Öyle bir güven ki annenden babandan daha fazla. Ondan sonra üniversite hayatı, ilk defa şehir dışına çıktım. Samsun Bafra'dan İstanbul'a giriyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi. İlk defa yaşamla tanışıyorum, hayatla tanışıyorum. Gelişmem lazım, öğrenmem lazım dediğim alandı. Onu biraz Kaizen doğrusu yaptım ben kendi hayatımda. Ve ondan sonra iş hayatına girdim. Kısmet, şans, kader, Japonlarla. O yüzden KendİNOVASYON eğrisi koydum. Ara ara baktığınız zaman altın oran var orada. Çok belli belirsiz ama aralıkları fazla. Çünkü öğreniyorum, biraz zaman geçiyor, bir daha KendİNOVASYON yapıyorum. Ve baktığınız zaman şuraya kadar, yani 30'lu yaşlara kadar yaşam 1-0. Çünkü neden? Siz rüzgarda, yani sonbaharda bir yaprak misali rüzgar nereden eserse o tarafa doğru uçuyor gidiyorsunuz. Bilmiyorsunuz ki ben bunları kendim yapmadım hiçbir şey. Neden? Hep özgeçmişime ve anıma baktım. Öz geleceğimi oluşturmadım, hedefimi belirlemedim, vizyon koymadım. Yani ben bunları yapacağım demedim. Hepsi şans oldu. Ama ondan sonra ne oldu? Baktığınız zaman olgunlaşma evresinde, iş hayatı evresinde artık kendi kararlarımı almaya başladım. Dedim ki Hindistan'a gitmem gelmem var. İnsanoğlu iki kere doğuyor. Birisi biyolojik olarak doğuyor, birisi de kendini tanıdığı zaman. İki gayemi buldum. Dedim ki benim misyonum dedim öğrenmek ve öğretmek. Ve ben o alanlara girmeye başladım. Ben bunları yapabilirim dedim. Şunları gerçekleştirebilirim dedim. Öz geleceğimi yazdım. 5 yıl sonra şurada olmak istiyorum, 10 yıl sonra burada olmak istiyorum diye. Ve o öz geleceğime doğru, doğru stratejilerle doğru faaliyetleri yaptığınız zaman adım adım oraya doğru çıkıyorsunuz ondan sonra. Ve ben ne yaptım? Çok önemli bir evreydi bu evre. Ben dedim ki, hatırlarsanız size şey dedim. Friksiyon, aksiyon ve koalisyon dedim. Koalisyon oluşturdum. Öğrenmek ve öğretmekti ya. Bilgimin ve tecrübemin zekatını kimlere vereceğim? Üniversitedeki gençlere. Onlara dokunmam lazım. Akıllarına, kalplerine yetmez. Bir de hand var, ellerinden tutmam lazım. 66 üniversite gezdim. 66 üniversite on binlerce gence dokundum. Bağırdım, çağırdım, anlattım. Biz dedim hata yaptık. Siz yapmayın. Özgeçmişe takılmayın, öz geleceğinizi hazırlayın. Ve oradan binlerce genç beni bırakmadı.
50'nin üzerinde WhatsApp grubu, bir sürü insan. Onların arasından seçilenler zaten koalisyon oluşturmuş olduk. Gelişime açık, öğrenmeye açık, öz geleceğine doğru yürüyen bir ordu yarattım. Bugün belki binlercesini Türkiye'nin önde gelen holdinglerinde işe yerleştirdik. Ben yerleştirmedim, onlar hak etti. Ve oradalar. Artık yemeklerini ben ısmarlamıyorum. Oturduğum zaman onlar yemeklerini bana ısmarlıyorlar. Ve gerçekten koalisyon buradaki KendİNOVASYON eğrisini çok yukarı taşıdı. Ve hala taşımakta. Baktığınız zaman Yaşam 2.0'da ben bunları yaptım. Risk aldım, girişimcilik yaptım. Risk aldım, iş değiştirdim. Risk aldım, parasız pulsuz firmalarda çalıştım. Baktığınız zaman skor 75 ile sanki ömrüm bitecek diyor. Ama hayır, Hakan Acar hayır diyor. O gençlerle birlikte, şu gençlerle birlikte ben 100'le tamamlayacağım. Çünkü potansiyelimizin üzerine çıkmamız lazım. Ne kadar üzerine çıkarsak o kadar iyi. Şimdi herkesin kendine göre bir formülü var. Kendine göre bir şey var. Ben özellikle gençlere seslenmek istiyorum. Ben bunu yaptıysam bütün gençler yapacak. Zaten atam da gençlere seslenmiş. Ey Türk gençliği diye. Ve bugün sahneden sizlere bir formül değil, bir kıvılcım bırakmak istiyorum. Merakınızı hatırlayın. Cesaretinizi bulun. Pardon. Gelemedik. Ve görünmez çemberinizin dışına bir adım daha atın. Yetmedi mi? Bir adım daha atın. İşte burası yeniden doğuşun merkezidir gençler. Teşekkür ediyorum.